Merhaba.
Hoş geldin Duran.
Afiyet olsun ağam. Hoş gelmişsin. Acı bir çorba da bana yollayın da içek.
Seni buyur eden oldu mu?
Lokanta sahibi olarak masana oturup ağırlayak dedik. Ağam kusura bakma.
Lüzum etmez. Lokanta sahibi de başkası, sen değilsin. Ha bak orada.
Bilmediğin şeyler var ağam senin.
Hoş geldin Duran. Çok güzel kavurma var. Çorbadan sonra yersin değil mi?
Ha.
Bir de güzel salata yaptırayım yanına.
Bak ne diyeyim vallahi. Lokanta sahibi sen misin?
He, kiracısı benim. Sen asıl sahibisin, o onu değil.
Nedir bunun bu durumu Ezo? Terbiyeli efendi bir insandı. Nedir böyle iki günde kıçı kalkmış bunun?
Duran.
Ya ne bakıyorsunuz ne? Yataklanıp duruyorsunuz Allah'ın herifine. Kim oluyor bu? Mal sahibi ise mal sahibi. Ne oluyor? Hönt hönt konuşturucu değiliz herhalde karşımızda. Haddini bilsin.
Yandık ha. Artık başımıza yıkar burayı Duran.
Allah topunun canını ala. Başta da benim inşallah. Yakasını dikeyim paçası söküleyim. Paçasını dikeyim yakası söküleyim. He vallahi bıktım.
Atayım mı dükkanda?
He at. Daha elini uzatırken Dahtalı köyde açarsın gözünü. Sen o kim bilmeyin tabi. Cahil dağlı.
Fark etmez. Attıysan atılır. Dağda da var bunlardan. İlk defa görmeyeyim.
Haydi işinize bakın, haydi işinize, haydi.
Bu lafı kan temizler kan. Bana ha? Ulan. Lan bunlar bunu baş köşeye oturttular ki beni püskürtsünler. Eşkıya lan bunlar. Lan malımın göz göre göre üstüne oturuyorlar ha. Lan ballağınızı deşerim lan ben. Deşerim.
Sormadım Meryem'i.
Nikaha bastım. Gebertecektim ikisini de. Pembe ant verdi.
Hoş geldiniz doktor bey.
Oo, hoş geldin doktor.
Ne haber Ezo?
İyiyim iyiyim.
Buralarda bir işim vardı, uğrayayım dedim.
Hoş geldin doktor bey.
Özlettim vallahi.
Yeni bir doktor arkadaş geldi. Onunla biraz çevreyi dolaştık.
Ee,
Ben o durana dur dedimse terbiyesini bozmasın. Senin malına işine saygısı olsun diye dedim. Ama belli ki üstümüze vazife değilmiş. Kusura bakma.
sen bile vallahi bu dükkanı, içindekileri, bizi, oğlunu, etrafındakileri, herkesi koca şehrin malı sandıktan sonra o kendini bilmez duran şurada iki masayı kendini sanmış çok mu? Bize de sizi idare etmesi düşüyor işte. Bize de biçilen hayat bu. Bıraktığınız kadar havayı, ölmeyecek kadar soluyuk işte. Ne yapalım?
Beni böyle mi biliyorsun?
Cihan seni böyle biliyor vallahi. Bir benim bilmemle mi? Herkesin ödü patlıyor senden.
Ne oluyor Ezo?
Bıktım doktor ya. Bu kibar eşkıyalardan bıktım. Diyeceğim Cihan seni böyle biliyor. Herkesin ödü patlıyor vallahi senden.
Oğlana karısının yanında o yaptığını görünce dayanamadım. Tutamadım kendimi.
İyi bok yedin.
Merak etme. Bir şey anlamadılar.
İyi. Sonunda ben de senin gibi evlatsız kaldım. Adalet yerini buldu. Memnunsundur. Bak. Göreyim misin? Göreyim misin Recep'i? Nerede? Yok.
Ya ne biçim iş bu be? Ne çekmiş Recep'le bu kız? Salak mı bu Meryem?
Salak ki ne salak. Hiç olmazsa şurası ağasının evi. Kırıp dizine oturamadım.
E zorla başkasına verecekti ağası. Ebu Recep de el sürmem bacım gibi oturursun bizim evde diyeymiş. O da gandı işte.
Hadi canım, olur mu öyle şey? Allah'ın iti ya.
Yazık. Gül gibi de kız. Kısmetsiz işte.
Ya e, Ömer'den hiç haber var mı Dinar ağam?
Yok. Merak ediyiz biz de ama. Hasan, bir sen arasan şunu. Bizim biraz aramız bozuk da.
Gelin de pek fena gitti. Kırdı geçirdi ortalığı o gece Ömer.
Hiç yüzümüz gülmedi bu sene bunlardan. Bir torun gelecek diye heves ettiydik. Onun da yüzünü göremeyecek böyle giderse.
Allah bunlara verse de onu sevsek bari.
Allah mı söyletiyor seni Hacer ana? Nereden bildin?
Zeynep? Zeynep? Kız yoksa?
Az daha bekleyeyim dedim ama öyle gibi.
Allah! Allah! Kız! Zeynep, üç senedir bekleyeyim bunu ben ya. Üç senedir bekleyeyim. Kız, sahi Esa mı deyin ha? Esa mı? Ha?
Allah analı babalı büyüt.
Dinar ağam. Allah! Allah!